Bugünkü konumuz ise sonbahar renkleri. Çünkü sonbahara yaklaştığımız bu zamanlarda içinizi ısıtacak birkaç tane ürün önerileriyle geldim. Koltuktan işte renk kısmını biraz daha aslında ayırt edebilirsiniz. Bu tam olarak yine işte böyle gri ile bejin arasında bir ton. Gerçekten bunu ekranda sizi yanıltmasın. O yüzden lütfen her zaman söylediğim gibi Mobesko'ya gelip bunu kendiniz deneyimleyin. Herkese merhaba. Bugün yine Mobesko'da sizin için çok güzel bir video hazırladık. Bugünkü konumuz ise sonbahar renkleri. Çünkü sonbahara yaklaştığımız bu zamanlarda içinizi ısıtacak birkaç tane ürün önerileriyle geldim. Bu sefer renklerimiz sonbaharın çağrıştırdığı gibi tabii ki acı kahveler, kahveler, turuncular, sarılar daha böyle gerçekten içimizi ısıtacak tonlarda. O yüzden hemen arkamdaki ürünle başlamak istiyorum. Bu sefer seçtiğim ürün biraz daha organik formlarda bir ürün. Ama hem modern tarza uygun hem de bence böyle İskandinav tarzını sevenler için koltukları özellikle göstermek istiyorum. Ama hemen şimdi TV ünitesiyle başlamak istiyorum çünkü çok beğendim. Şu yüzden beğendim. Bu organik hattını ikiye bölmüş olmaları benim çok hoşuma gitti. Bu tarz ürünleri aslında Mobesko'da çok sıklıkla görebilirsiniz ama ben hani böyle birkaç tane ayrıntı size göstermek istiyorum. O da çekmece kısımları. Bunu yine ayrıntılarda daha net göstereceğiz ama çekmece kısımlarını bu tarz organik formlarda yapmak daha zor. O yüzden her zaman söylediğim gibi tabii ki Mobesko'ya gelip bunları lütfen kendiniz deneyimleyin. Çünkü detaylarda aslında Mobesko bu anlamda çok başarılı. Yine orta kısımda böyle bir pirinç hat geçmesi tabii ki bu ürünü biraz daha minimal gösteriyor. Böyle top bir ürünken birden böyle minimal bir hale dönüştürüyor. O da ortadaki pirinçle alakalı. Bunu da çok beğendim. Tabii ki alt tarafının böyle masalı olması da benim çok hoşuma gitti. Bu tarafta bir ayak var yine pirinçten yapılmış. O yüzden tasarım anlamında bence çok başarılı. Yine bu tarz ayrıntılarımız var tabii. Hani bunlar da isteğe bağlı. Belki ekletebilirsiniz, çıkartabilirsiniz üründen. Ama bence bu ürüne çok yakışmış ve dediğim gibi oval hatlarda çok güzel olmuş. Şimdi bunun tabii orta sehpası yine ürün gibi minimal, gayet şık, net. Yani ihtiyacınız olan kadar alanı size sağlıyor bence. O yüzden o da yine tabii ahşap kaplaması, aynı ahşap kaplamaya sahip. Bu arada tabii ki TV ünitesinin rengiyle de koltukları birleştirmiş arkadaşlar. O yüzden o da hoşuma gitti. Tabii koltuklarda keten kullanmış olmaları çok güzel. Bunu da çok beğendim. Ve ama işte ben temizlik konusunda ketene çok tercih etmiyorum dediğinizde tabii ki burada arkadaşlarla renk kartelası inanılmaz geniş ve bunun için yine tabii ki Mobesko'ya geliyorsunuz ve buradaki renk kartelası seçeneklerinden kendinize uygun kumaşları seçebiliyorsunuz. Tabii renkleri de değiştirebilirsiniz. Bu tamamen evinizin konseptini ne tarzda, ne kadar yapmak istediğinizle alakalı. Ve buradaki arkadaşlar bu konuda size destek çıkacaktır ve her zaman söylüyorum videolarda, lütfen buraya gelmeden önce salonunuzun en azından enini boyunu alırsanız buradaki arkadaşlar yerleşim anlamında size daha hızlı yanıt verebileceklerdir diye düşünüyorum. Bu bizim için de tabii ki çok önemli.
Şimdi hemen hızlıca aslında berjeri de göstermek istiyorum. Berjerlerde iki tane seçeneğimiz var. Burada da yine arkadaşlar hani seçenek olsun diye böyle koymuşlar. Bence bunu gelip kendiniz yine deneyimleyin. Kadife seçeneği olarak bir tane berjerimiz var. Bir de keten dokusuyla birleştirdikleri bir tane daha seçeneğimiz var. Bu da deneyimlediğinizde konforunuza, alanınıza hangisi uygunsa onu seçebilirsiniz. Peki bu tarz bir ürünün acaba yemek masası, yemek odası takımı nasıldır? Hemen ona göz atalım isterseniz. Şimdi bu üründe tabii ki yine benim sevdiğim ayrıntılar var. Biri ise masamızın köşeli olmaması. Eğer salonunuz dar bir alandaysa, dar bir alana sahipseniz köşelerden bu şekilde oval bir masa seçerek tabii ki kurtulmuş oluyorsunuz. Bu da size avantaj sağlıyor. Onun dışında da tabii masamız bu arada ebatlarında çok değişiklik yapamıyorsunuz. Bu üründe 2'ye 1 metre gayet ideal bence. Sizin için yeterli. Zaten masa düzeninden de şu an görüyorsunuz gayet normal diye. Şimdi bu üründe benim çok hoşuma giden kısmı ayak kısımları. Bu tarz ürünlerde ayaklarının köşede olması ama size alan sağlaması çok önemli. Bunu yine detaylarda göreceksiniz. Çünkü orta kısımda ayağı olduğunda her tarafına sandalye yerleştirebiliyorsunuz. Masa ayakları köşelerde olduğunda köşelere misafirlerinizi oturtamıyorsunuz. Bu bazen dezavantaj oluyor, bazen avantaj oluyor. Bu da tamamen sizin yaşam şeklinize bağlı ya da misafirlerinizi nasıl ağırladığınıza bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Sandalye kısımlarındaki ayrıntılara özellikle dikkat çekmek istiyorum. Hemen şöyle ön tarafa doğru çektim ürünü. Çok da ağır bir ürün değil bu arada. Kaldırırken hiç zorlanmadım. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada arkadaşlarımız, ben sonbahar renklerine tabii vurgu yaptım ama burada bir de antrasit tonunu göstermek istedim size. Çünkü antrasit tonunda da cevizle birlikte nasıl durduğunu, pirinç ayrıntılarla nasıl durduğunu görebilirsiniz. Ama işte ben bej tonlarında kalmak istiyorum ya da hayır hayır ben antrasit tonları istemiyorum dediğinizde mesela kırlentlerinizin renginde bir turuncu, bir tarçın rengi ekleyebilirsiniz. Bence pirinçle de çok güzel yakışır diye düşünüyorum. Ama ben bunu da çok beğendim. Bunu da en azından size göstermiş oldum. Çünkü antrasit tonlarında bence gayet güzel olmuş bu üründe. Yemek odası takımın tabii ki en önemli kısımlarından bir tanesi masanın dışında tabii ki konsolumuz. Şimdi burada bu ayrıntı çok hoşuma gitti. O yüzden bunu yine detaylarla daha net gösteririz ama şu kapağın bu şekilde açılıyor olması bence avantaj. Bu alandan kullanabiliyorsunuz. Doğal olarak yemek masasının arkasına geçip de bu alandan bunu açmaya çalışmanız gerekmiyor. Doğal olarak bu detay çok hoşuma gitti ve yine TV ünitesinde gösterdiğim şu pirinç ayrıntı da bence çok güzel. Yine burada da kullanmış arkadaşlar. O yüzden de çok beğendim ve tabii ki oradaki renk kombinasyonunu buraya da yansıtmışlar. Şimdi bu kısımda da daha çok yemek takımınızı depolayabileceğiniz alanlar sağlamışlar. Bunlar da kulpsuz olmasından dolayı ve bej tonlarında kalması bence çok güzel olmuş. Ve yine minimal tasarımında aynası. Yine yuvarlak, sade, şık bir ayna. Duvarlarınızı biraz daha renklendirebilirsiniz. İşte duvar kağıdı kullanabilirsiniz ama aynanın sade olması bence bu ürüne gerçekten çok güzel olmuş. Çok şık, net ve bence güzel bir ürün olmuş. Onun dışında belki bunu da hemen hızlıca söyleyeyim. Şimdi TV ünitesinde gördüğünüz bir ayak kısmı vardı. Burada çok güzel bir tasarım yapmışlar. Onu da yine detaylarda göreceksiniz. O da benim çok hoşuma gitti. O yüzden bunu özellikle göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi isterseniz diğer ürünlerimize göz atalım.
Şimdi ise size yine sonbahar renklerimizden daha farklı bir örnek göstermek istiyorum. Bu biraz daha minimal bir ürün. Dediğim gibi hem salonlara hem oturma odalarına aslında biraz da öneri vermek istiyorum. Bazı çünkü salonlarımız biliyorsunuz 36 metrekare, bazıları ise 24 metre civarlarında. Bu da tam olarak hem oturma odası hem salon takımı olarak kullanabilirsiniz. Ve her zaman söylediğim gibi lütfen elinizde bir planınız olsun. Hem salonunuzla alakalı hem de oturma odanızla alakalı. Buradaki arkadaşlar size daha hızlı yardımcı olacaktır. Hemen hızlıca yine ürünleri tanıtmak istiyorum. Bu üründe yine sonbahar renklerine uygun olarak bej tonlarımız var. Ceviz tonu dediğim gibi bu senenin modası. Yine sonbahara çok uygun bir renk. Acı kahveler yine aynı şekilde ve bu üründe tabii ki yine benim çok sevdiğim bir ayrıntı var. O da şöminemiz. Şömine dediğim gibi bu ürünü hani böyle minimal ya, işte biz de şömine eklediğimiz zaman biraz daha ortamı sıcak hale dönüştürüyor. O yüzden ben bunu çok sevdim. Yine göstermek istedim. Çok minimal bir ürün dediğim gibi. Sadece bir rafı var. TV alanınız burada. TV ünitesi olarak kullanabilirsiniz ve şimdi bu ürün için orta sehpası da gayet minimal. Dediğim gibi dar alanlarda çok işinizi görecek bir ürün ve tabii ki en çok sevdiğim renk tonlarımız bej tonları. Çoğu sonbahar renklerine çok uygun tonlar. Hemen onu göstermek istiyorum. Yine çok minimal bir koltuk seçeneğimiz ve burada biliyorsunuz kartela kısmında sınırımız yok. Özellikle kumaş seçiminde ve renk kartelesi açısından Mobesko bu anlamda çok zengin. Bunu sıklıkla zaten vurguluyorum. Kırlentlerle biraz daha renkli hale getirebilirsiniz ürünü ki bence sonbahar renklerini işte yine kahve tonları ekleyebilirsiniz. Turuncuları çok seviyoruz ve tarçın renkleri de bence çok uygun. Yeşilleri de kullanabilirsiniz. Yeşil de bej tonlarına çok uygun. Ve yine deri kısmına hemen geçiyorum. Üçlü koltuğumuz var burada. Hemen ondan da hızlıca bahsetmek istiyorum. Bu kısımda ise dediğim gibi daha böyle deri ağırlıklı çalışmış arkadaşlar. İşte ketenle deriyi de bir araya getirdiklerinde bu tarz bir görüntü elde etmişiz. Bunu da özellikle size göstermek istedim ki kırlentlerinde de dediğim gibi seçeneklerimiz çok fazla var. Bunları da yine Mobesko'ya uğradığınızda zaten kendiniz deneyimleyebilirsiniz. Şimdi bu ürüne nasıl bir yemek odası takımı yakışır dediğimizde hemen arkamdaki ürünü göstermek istiyorum. O da gayet minimal bir ürün ama bu üründe tabii diğer ürünlerden farklı olarak yine farklı bir ayrıntı var. Onu özellikle göstermek istiyorum. O da orta kısımdaki işte masayı genişletebilirsiniz, daraltabilirsiniz. Bu da yine salon kısımlarında hep vurguluyorum. 24 metrekarelik bir salon için gayet ideal ve renk tonunu da burada çok ekranda göremeyeceksinizdir ama biraz daha böyle tam bej ne tam gri, ikisinin arasında bir ton. Belki şeyden fark edebilirsiniz. Koltuktan işte renk kısmını biraz daha aslında ayırt edebilirsiniz. Bu tam olarak yine işte böyle gri ile bejin arasında bir ton. Gerçekten bunu ekranda sizi yanıltmasın. O yüzden lütfen her zaman söylediğim gibi Mobesko'ya gelip bunu kendiniz deneyimleyin. Çünkü renk tonları birbirine çok çok uyumlu ve onu da özellikle canlı görmenizi çok isterim. Ve dediğim gibi açılabilir bir masa olması çok önemli bence bu anlamda ve dar alanda olduğunuz için ayaklarının iç tarafta kalması bence çok avantajlı. Çünkü dediğim gibi eğer daha fazla misafir ağırlamak istiyorsanız köşeleri de kullanabilirsiniz. Çünkü ayak kısımları masanın köşelerine denk gelmiyor. O yüzden de hemen şöyle gösteriyorum. Şu kısma da Birilerini oturtabilirsiniz. Çok tercih etmesek de. Bunun şimdi konsol kısmından da hemen hızlıca bahsetmek istiyorum. Konsol kısmını da çok minimal tutmuşlar. O da çok hoşuma gitti. Buradaki bu ceviz ahşap ayrıntıları da bu ürüne böyle bir renk katmış. Hani o kadar sade olmasını o cevizle biraz daha desteklemiş arkadaşlar. O yüzden hani daha ihtişamlı bir ürün haline gelmiş. Her ne kadar minimal bir ürün olmuş olsa da, ki bu ayrıntıyı tabii ki ayna kısmında da görüyoruz. Ayna kısmında sadece ayna olarak bırakmamış arkadaşlar. Arasına bir tane ceviz ayrıntı eklediğimizde ne kadar farklı bir ürüne dönüştüğünü de görebiliyoruz bu üründe. Bu videoda size hızlıca aslında biraz daha böyle sonbahara yakın olduğumuz için sonbahar renkleriyle salon ve yemek odası takımı göstermek istedim. Bir sonraki videomuzda sonbahar koleksiyonlarımızla devam edeceğiz. Hangi renkler kullanmalıyız? Ama bu sefer size yatak odalarını göstermek istiyorum. O yüzden bizden ayrılmayın, bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.